Ve Filistin halkının yanında olmak, insanlık onurunu savunmanın en önemli adımlarından biridir. Ben geçtiğimiz günlerde şehit olan meslektaşım Sayın Ahmet Kahil başta olmak üzere Filistin ve Lübnan'da şehit olan tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli katılımcılar, yerel yönetimler olarak uluslararası arenada daha güçlü bir yer edinmemiz gerekmektedir. UCLG başkanlığım boyunca bunun için çaba sarf ettim ve etmeye devam ediyorum. Son olarak bu yıl New York'ta katıldığım Birleşmiş Milletler Gelecek Zirvesi'nde yerel yönetimlerin küresel karar alma süreçlerinde aktif birer aktör olabilmesi için çalışmalar yürüttüm. Başta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olmak üzere pek çok önemli temsilciyle görüşme fırsatım oldu. Yerel ve bölgesel yönetimlerin sistem içerisinde resmi bir ana aktör olarak değerlendirilmesi için önemli adımlar attık. İnşallah gelecekte bunun sonuçlarını hep birlikte daha yakinen göreceğiz. Bu görüşmeler sonucunda hiç olmadığımız kadar iyi bir noktada olduğumuzu özellikle ifade etmek isterim. Teşkilatımızın 20 yıllık hareketine baktığımız zaman her geçen sene yerel ve bölgesel yönetimler için yeni fırsatlar doğurmaktadır. Sürdürülebilir gelecek, yeşil dönüşüm ve eşitsizliklerin önlenmesi gibi konuların yerel yönetimler olmadan çözülemeyeceğini artık herkes kabul etmiş durumda. Sahip olduğumuz bu önemli konum yalnızca kentlerimizin kendi sorunlarına değil, aynı zamanda bölgesel ve küresel sorunlara da çözüm üretebilme kapasitesine odaklanmayı gerektirmektedir. Bu doğrultuda gerçekleştirdiğimiz tematik toplantılar şehirlerimizin geleceği açısından büyük önem taşımaktadır. Yerel diplomasi, şehirler arası işbirliği ve yerel yönetimlerin uluslararası düzeyde daha etkili roller üstlenmesi şehirlerimizi daha dirençli ve sürdürülebilir hale getirecektir. Bu kapsamda sürdürülebilir kalkınma amaçlarını 2030 yılına kadar hayata geçirmemiz gerekmektedir. Bu görev sadece yerel yönetimlerin değil, aynı zamanda tüm toplumun birlikte çalışmasını gerektirmektedir. Şehirlerimiz bu hedeflere ulaşmada öncü bir rol üstlenmeli, kaynakları verimli kullanmalı ve çevreyi koruma adına yenilikçi adımlar atmalıdır. Gönüllü yerel değerlendirme raporları gibi mekanizmalarla şehirlerimizin küresel gündemlerle uyumunu izlemek ve gelişimimizi değerlendirmek son derece önemlidir. Bu değerlendirmeler şehirlerimizin sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ne kadar yaklaştığını ortaya koyarken eksik kaldığımız noktaları güçlendirmek için de bize önemli bir yol haritası sunmaktadır.
UCLG Gelecek için Pakt'ta vurguladığımız üç temel noktaya odaklanmalıyız. İnsanların, gezegenin ve hükümetin geleceği. Bu pakt doğrultusunda insanların geleceği için çalışmalı, adil ve eşit politikalar izlemeliyiz. Gezegenimizin geleceği için ise iklim değişikliği gibi küresel meselelere odaklanmalıyız. Hükümetlerin ve yerel yönetimin geleceği için merkezi hükümetler ile yerel yönetimler arasındaki işbirliğini pekiştirmeliyiz. Yerel yönetimler olarak halkla en yakın temas kuran birimler bizleriz. Bu nedenle merkezi yönetimlerle uyumlu çalışarak ürettiğimiz yerel çözümleri sürdürülebilir kılmak zorundayız. Bu işbirliği sadece yerel sorunların çözümüne katkı sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda uluslararası düzeyde de yerel diplomasiyi güçlendirecektir. Bugün burada gerçekleştirdiğimiz tartışmaların bölgemizde ve dünya genelindeki şehirler için yeni işbirliği fırsatı oluşturacağına ve sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşmamıza katkı sağlayacağına inancım tamdır. Akıllı şehirler ve kentsel mobilite konusu, şehirlerimizin sürdürülebilir geleceği için kritik bir rol oynamaktadır. Akıllı şehir teknolojileri, kaynakların verimli kullanılmasını sağlarken şehirlerimizin yaşam kalitesini arttırmakta ve çevreye duyarlı çözümler sunmaktadır. Kentsel mobilite, vatandaşlarımızın hareketliliğini kolaylaştırarak ulaşımını daha sürdürülebilir hale getirmekte ve şehirler arasında ekonomik ve sosyal bağları güçlendirmektedir. Kentlerde dirençlik ise şehirlerimizin hem iklim değişikliği hem de çeşitli doğal ve insan kaynaklı afetlere karşı dayanıklılığını artırarak toplumsal güvenliği sağlamaktadır. Dirençli şehirler sadece krizlerle başa çıkmakla kalmaz, aynı zamanda bu zorluklardan daha güçlü çıkacak şekilde yeniden inşa edilebilirler. Tüm bu süreçlerin merkezinde ise barış gündemi yer almaktadır. Yerel yönetimler olarak bizler barışı tesis etmek ve korumak adına aktif rol üstlenmeliyiz. Barış, şehirlerimizin geleceğini inşa etmede en temel unsurdur ve yerel diplomasiyle güçlenen bir barış anlayışı toplumlarımızın huzur içinde gelişmesini sağlayacaktır. Tüm bu tematik toplantıların hiç kimsenin ve hiçbir yerin geride kalmadığı, sürdürülebilir bir geleceğe katkı sağlamasını ve hayırlı sonuçlar doğurmasını ümit ediyorum. Sizlere bu önemli toplantıya katıldığınız ve yerel diplomasiye katkıda bulunduğunuz için teşekkür ediyor. Başarılı bir toplantı geçirmemizi temenni ediyorum. Bu vesileyle UCLG-MEWA ailesine, değerli genel sekreterimize, her ne kadar bugün aramızda Fiilen olamasa da El Halil Belediye Başkanımıza, eş başkan Sayın Trabzon Belediye Başkanımıza, ev sahibi şehrimiz Diyarbakır'a ve tüm katılımcılara tekrar teşekkür ediyorum. UCLG ailesi olarak her zaman şehirlerimizin yanında olduk. Bundan sonra da şehirlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. UCLG-MEWA bölgesi de bizim en önemli bölgelerimizden birisi. Yapmış olduğu çalışmalarda UCLG ailesine çok önemli katkılar sunuyor. Değerli vakitlerinizi ayırıp bu salonda bizimle beraber olduğunuz için UCLG adına hepinize tekrar teşekkür ediyor. Toplantımızın hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü yine uzaklara devredeceğiz. Lahey, Hollanda Lahey Belediye Başkanı, aynı zamanda UCLG Başkanı Van Zanen'e sözü devrediyorum. Dear Mr. President, the floor is yours.
Good morning.
Herkese günaydın. Çok konuşmayacağım, çok zamanınızı almayacağım ama İngilizce konuşacağım. İlk olarak burada olmak benim için çok büyük onur olduğunu söylemem lazım ki toplantıya ilk defa katılma şansım oldu. Sayın Başkanlarımız, Sayın Belediye Başkanımız Ahmet Akin, Sayın Diyarbakır Başkanımız, Belediye Başkanımız. Şimdi Doğu, şu an Türkiye'nin doğusuna baktım. Çok güzel duruyordu şehriniz. Sayın Belediye Başkanlarımız, UCLG MEWA'nın diğer başkanları, yöneticileri, genel sekreterimiz, sayın iş arkadaşlarımız ve iş arkadaşım ve Konya'dan. Şunu söylemem gerekiyor ki ilk başta bütün bu noktasına sesinizi paylaştığınız için, bizim kendi network'ümüzde paylaşımınızı yaptığınız için ve network'ümüz içerisindeki diğer üyelerimize ulaştığınız için çok teşekkürler. Onların katkıları dediğimiz gibi bu yaptığımız hareketin en önemli noktası ve bunun beraberinde belediyelerin ve derneklerin işbirliğini artırmak için yapıyoruz. Hem politik gündemi güçle konuştuğumuz ve üzerine yoğunlaştığımız politik gündemimizi taşımamıza yardımcı oluyor. İlerletmemize yardımcı oluyor.
At this important
Ve bu bahsettiğimiz gibi önemli toplantı içerisinde organizasyonumuzun aslında çalışma planına, çalışma yol haritasına baktığımızda hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Buraya katıldığımız için birkaç hafta önce HHD konseyimize oradaki toplantı içerisinde barışı ve diplomasiyi merkeze altına alan bu zor zamanlarda organizasyonumuz için hem de dünya için merkeze aldığınız için çok teşekkürler. Ve şunun da farkındayım ki bu yeni dediğimiz gibi bölge içerisinde bu zorlukların yaşandığı daha da insanlar için karşılaştığı bir zor olabiliyor ve bu bölgenizde yaşanan Mücadeleler sadece bir insanlık suçu ve sorunu değil, hem de aynı zamanda kendi organizasyonumuzun temsil ettiği değerlere de bir hakaret. Bu bahsettiğimiz gibi UCLG MEWA'nın üyeleri şu anda dünya bu kadar büyük zorluklardan geçerken, zor durumlardan geçerken ve sistemlerimiz böyle teste tutulduktan sonra belediyelerin, belediye hareketlerinin bir arada olması her zamandan daha da önemli durumda. Hep beraber bir araya gelmemiz lazım, ortak değerlerimizi korumamız için. Yerel demokrasi, barış ve herkesi kapsayan bir adalet. Şuna emin olmamız lazım ki barışı en temelden yukarı çıkarmamız gerekiyor. En aşağıdan yukarı getirmemiz lazım. Küresel gündemleri beraber sarsmamız gerekiyor. Komşularımızı bir araya getirmemiz gerekiyor. Güçlü köprüler, diyalog köprüleri kurmamız gerekiyor. Sayın sevgili arkadaşlarım, bugün nerede konuşacağımız temalar oldukça önemli. Yapacağımız bütün organizasyon işlerini ilgilendirmekte. Başkan Altay'ın da söylediği gibi yerel diplomasi bildiğiniz üzere hareketin temeli. Neden bir araya olduğumuzu, bir arada olmamızın nedeni ve benim de aslında yerel harekete giriş yapmama nedenim buydu zaten. Mısır'daki yerel hareketlere baktığımız zaman orada olmak istemiştim. Ve şimdi Birleşmiş Milletler Sosyal Zirvesi'nde de olacağı gibi şehir geleceğini yeniden yaratmak oldukça önemli. Şehirlerin noktası ve tabii ki üniversite gelişimi, araçları da bunların hepsi önemli pozisyonumuzu güçlendirmek için ve bu bahsettiğimiz 2030 gündemine ulaşmada son 5 yılımız kalmışken şunu biliyoruz ki ben en azından biliyorum ki UCLG-MEWA bu hareketin en önünde olacak ve tabii ki de bahsettiğimiz gibi bu vizyonlarını ve değerlerini kolektif gündemimiz içerisine akacaklar ve katacaklar. Sizinle çalışmayı dört gözle bekleyeceğim. Geleceğimizi şekillendirmek için ve sonraki jenerasyona aktarabilmek için. Şunu bilmeniz lazım ki 2 yıldır 2 tane torunum oldu ve ilhamım tamamıyla onlardan da geliyor aynı zamanda. Onlar için de çalışıyorum. Çok teşekkürler.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Thank you, dear Mr. President. Şimdi yine UCLG Genel Sekreteri Sayın Emilia Seyiz'e sözü devrediyorum.
The screen. Yeah, there I am.
Evet, buradayım. Herkese merhaba. Genel UCLG Mehmet Dümen, sizi saygıyla karşılarım ve bizim UCLG-MEWA ve bölgedeki diğer yöneticiler, hepinizi karşılarım. Ne kadar da yoğun bir sabahtan geçiyoruz. Burada size uzaktan Barcelona'dan katılmak bana çok büyük bir onur veriyor. Başkanımızın, Fansen'in, bizim belediye başkanımızın, Hague Belediye Başkanımızın yaptığı konuşmayı da heyecanla dinledim. Çünkü bizim gündemimizde etkileyici olaylar var. Bunun etkisiyle de bizim yaptığımız konuşmalar etkileyici olmak zorunda. Filistin'de gördüklerimiz gibi bizim beraber hareket etmeliyiz, bir olmalıyız ve birliğimizden daha güçlü ve sürdürülebilir bir gelecek doğacağına inanıyorum. Benim görevimse bu işte yalnız olmadınız. Burada yaptığımız iş aslında hepimizin DNA'larına kazılı, hepimizin yapması gereken şeyler. Köprüler kurmak bizim en yüce görevimiz olmalı. İnsanlar arasında köprüler kurmak, yerel olarak ve küresel olarak. Karşılaştığımız zorluklar bu dünyada silahlı çatışmalar gibi, bu sabah da açıklamalarını yaptığımız gibi ve insani olarak da vatandaşlarımızı kaybettiğimizi görüyoruz birçok yerde, özellikle ve özellikle Filistin'de ve buradaki insanları umutsuz bırakamayız. Umut yerel yönetişimler olarak bizim yapmamız gereken, vermemiz gereken bir duygudur. Çünkü bu zorluklar, geçtiğimiz zorluklara rağmen oradaki insanların kurtuluşa ihtiyacı var ve bizim de oradaki insanlara basit ihtiyaçları karşılama yükümlülüğümüz doğuyor.
We learn from each other about the type of services that we provide to citizens, that we enhance the investment in local service provision, that we increase the competencies of local and regional governments around the world, and that we do all of this from the perspective of solidarity.
Bizim birbirimizden öğrenerek, ne tarz hizmetler sunabileceğimizi öğrenerek vatandaşlarımıza onların yaşamlarının kalitesini artıracak şekilde iyileştirmeler yapmamıza olanak sağlamak amacıyla burada bulunuyoruz. Ve hepimiz
So I'm going to end my intervention by that we to work together, that the agenda that is put forward by your council during these days in Diyarbakir is totally aligned with the agenda that we have in the global organization.
birlik içinde durduğumuz için bunu başarabiliyoruz. Benim buradaki yapacağım konuşma buradaki konseyiniz tarafından desteklendiği gibi, Diyarbakır'da desteklendiği gibi hedeflerimiz örtüşüyor. Küresel anlamda da aynı fikirlere sahibiz ve
My team will be sharing with you thoughts on the localization of the Sustainable Development Goals and other issues.
yerelleştirme ve gelişim hakkında, sürdürülebilir gelişim hakkında size fikirler sunacağım ve size adanmışlığınız için teşekkür ediyorum.
I thank you for your continued commitment to our world organization. Please do not give up on hope, do not give up on peace.
Tekrardan bir durduğunuz için teşekkür ederim. Umudunuzu kaybetmeyin, barışınızı kaybetmeyin ve tepeden zirveye bu umudu yeşertmeliyiz
It needs to be built up from the bottom up. And if there is any world organization that is ready to contribute to that task through city diplomacy, that is the one that you have provided yourself with, United Cities and local governments in solidarity and with great hope for the future.
ve hep birlikte aynı amacı hedef etmeliyiz. Şehir diplomasilerini kullanarak sizin verdiğiniz katkılar dolayısıyla biz de bir olarak birliğimizi göstererek amaçlarımızı kovalayacağız.
Thank you very much for having us, and remember, you belong to a global family and nobody can take that away from us.
Geleceğe dair umutlu olacağız. Bizi burada ağırladığınız için teşekkür ederiz. Buradaki ailenin dahili olduğumuz için de çok iyi hissediyoruz.
Sayın Genel Sekretere çok teşekkür ediyoruz. Şimdi efendim programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fakat bizim programlarımız toplu bir aile fotoğrafıyla sonlandırılıyor. O yüzden salonumuzdaki bütün misafirlerimizi, kıymetli belediye başkanlarımızı, yerel yönetim temsilcilerimizi ben toplu fotoğraf için sahneye davet ediyorum. O arada da programımızı arz etmek istiyorum. 45 geçe başlayacak olan şehirler arası işbirliği oturumunda yine burada birbirinden kıymetli uzmanlarımızla ve belediye başkanlarımızla birlikte olacağız. Yalnızca kahvesini ve çayını almak isteyen misafirlerimiz varsa hemen salonun girişindeki lobiden kahve ve çay temin edebilirler. İlginiz için, anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrar ediyorum, programımız 45 geçe başlayacaktır. Evet, salonun içindeki misafirlerimizi fotoğraf çekimi için şöyle sahnenin sağına ve soluna davet ediyoruz.
Fotoğrafçı arkadaşlar hazırlar zannedersem. Salondaki diğer misafirlerimizi de davet edelim.
هناخد صورة جماعية من فضل كل الحاضرين ممكن يجوا على المسرح. والجلسة القادمة ستبدأ الساعة 10:45. 10:45 ستبدأ الجلسة الحوارية التالية. شكرا جزيلا لكم.